Basınç hacim ilişkisi diğer adıyla Boyle kanunu ile ilgili pekiştirme testindeyiz. Kavramı da olduğu gibi 8 testimiz var. Helyum ve oksijen gazlarının mol sayıları eşit ve sıcaklıkları eşittir denilmiş. Buna göre helyum ve oksijen gazları ile ilgili bir defa sıcaklık eşitse taneciklerin kinetik enerjileri eşit olacaktır. Basınç hacim çarpımları birbirine eşit olur. Çünkü miktarı ve sıcaklığı sabitse PV çarpımları da sabit olur. Ters orantılı olur. Helyumun basıncı büyükse helyum hacmi küçük olur diyor. Doğru. Çünkü basınçla helyumun basıncıyla hacmi ters orantılıdır. Bu da oksijenin basıncıyla hacmine eşit olur aynı koşullarda. Dolayısıyla bu ne kadar büyükse bu o kadar küçük olacaktır. Bu da doğrudur. Doğru cevap E seçeneği gelecektir. Şekil 1'de içinde X gazı bulunan cam tüp barometre iç sisteminde kaptaki sıvının içine doğru bir miktar itildiğinde itilmiş ve barometre sisteminin bulunduğu ortamda açık hava basıncı kaç santimetre civadır deniliyor. Şimdi normalde serbest bıraktığımızda şurası dış basınç P0, doğru mu? P0 basıncı 30 santimetrelik, yani 30 santimetre yüksekliğindeki Px'i dengeliyor. Buna şey diyelim istersen P1 diyelim. Şuna P1 diyeyim. Şuradaki basınca, şuradaki basınca P2 diyeyim. P1 basıncıyla 4 santimetre civayı dengeliyor. Peki ikinci durumda ne oluyor? İkinci durumda burada batırıldığı için hani civa burada hiç görünmüyor. Tamamen batmış durumda ve 14 santimetre aşağıya doğru itilmiş aslında civa seviyesi. Dolayısıyla burada aynı P0 basıncı P2 ile 14 santimetrelik civa basıncını itmiş. Dolayısıyla P2 eksi 14 olacak civa seviyesi olarak. Çünkü 14 santimetre aşağı doğru iniyor. Dolayısıyla böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Şimdi o zaman ne olur? Şuradaki P0'lar birbirine eşit değil mi? O zaman birinci durumdaki 30 santimetre yüksekliğinde ki basınca baktığımızda burası P0 eksi 4 kadarlık bir basınç değerine sahip. O neye eşit olacak? P0 artı 14'ün kaç katı şey olarak baktığımızda hacim değeri olarak. İkinci soruya geldiğimizde şekil 1'de içinde X gazı bulunan cam tüp barometre sistemindeki kaptaki sıvının içine doğru bir miktar itildiğinde şekil 2'deki durum oluşuyor. Buna göre barometre sisteminin bulunduğu ortamda açık hava basıncı kaç santimetre civadır? Şimdi şurada basınç P0. Birinci durumda birinci şekil için yazıyorum. P0 basıncı neyi dengeliyor? Hani şurasına P1 basıncı dersek X için, şuraya da P2 basıncı dersek P1 artı 4 santimetreyi dengeliyor. Dolayısıyla P1'deki basıncım benim P0 eksi 4'e eşit. İkinci duruma geldiğimde burası biraz değişik. Bak 14 santimetre civayı aşağı doğru itmiş. Yani civayı yenmiş aslında. Dolayısıyla burada P0 neyi dengeliyor dersek P2 basıncının civayı 14 cm yenmesini dengeliyor. Veya şöyle düşünebilirsin. P0 ile 14'ün toplamını yeniyor. Yani P2 basıncı P0 artı 14'e eşit. Peki. Şimdi her ikisinde de P'nin basınç hacim çarpım değeri eşit değil mi? Eşit. O zaman birinci durumdaki basınçla yani P0 eksi 4'ü hacim ne kadar? Gazın hacmi X'in 30 santimetre. Bunun çarpımıyla ikinci durumdaki basıncım ne benim? P0 artı 14. Oradaki hacim değerim kaç? Toplam hacim kaç? 14. 10 daha 24 santimetre. Şimdi her ikisini 6'ya böldüğümde burada 4, burada 5 kalır. 5 tane P0 eksi 20 eşittir 4 tane P0 artı 76 mı yapıyor bu? 76. Dolayısıyla yok 76 değil 56. Bir dakika şurası 56. P4 tanesini buraya atarsak P0, 20 de buraya atarsak 76 cm civa olarak ölçülür. Doğru cevap D seçeneği gelir. Açık hava basıncın 76 cm olduğu bir ortamda bulunan kılcal boru şekil 1'deki gibi dengededir denilmiş. Şimdi burası 76. 76 ile 24'ü toplarsak şuradaki toplam basınç değerimiz 100 olur. Yani 13 santimetrede 100'lük bir basıncım var X gazı için. Aynı X gazını bilmiyorum ama 76 var, 24'ü çıkartacağız. 76'dan 24'ü çıkardığımda 2, 52 kalır. 52 santimetrede ne kadarlık bir basınç olur? Şunları sadeleştirirsek 4. 4'ü de 100'e böldüğümüzde toplamda 25 santimetrelik bir basınç değeri olması gerekir. Doğru cevap E seçeneği gelir. Şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta musluk açılıp basınç dengesi sağlanıncaya kadar beklenmiş. Buna göre son durumda X gazının diğerlerindeki ilk duruma göre yarıya düşer. Şimdi hacimler aynı. Dolayısıyla hacim V'den 2V'ye doğru çıkacak. Çünkü tüm kabı dolduracak. O zaman hacim iki katına çıkarken basınç ne olur? Yarıya iner. Neden? İlk durumdaki basınç hacim iki katına çıktığı için yarıya inecektir. Basınç hacim ters orantılı olduğu için. Şimdi yoğunluk dediğimiz şey kütle bölü hacim. Kütle sabitken hacim iki katına çıkarsa yoğunluk yarıya iner. Ama basınç hacim çarpım değeri değişmeyecektir. Dolayısıyla sıcaklık ve mol sabitken bu değer tüm durumlar için sabittir. Doğru cevap 1 ve 2 C seçeneği olur. Şekildeki sistemde kaplar arasındaki musluk sabit sıcaklıkta kısa bir süre açılıp tekrar kapatıldığında B kabındaki gaz basıncı 1,5 atmosfer oluyor. Kısa bir süre açıp kapatmalı sorularda ne yapıyorum? Buradaki basınç ne kadar? 1,5 atmosfer. Peki hacim ne kadar? 2 litre. Peki bu arkadaş nereden geldi? 3 litreden geldi. Peki geldiği yerde ne kadar basınç yapıyordu acaba? Yani 3 litreden oraya geldi. Geldiği yerde girdiği kapta 1,5 atmosferlik basınç yapıyor. Gelmeseydi ne kadar olurdu dersek, burayı 3'e bölersem 0,5 0,5 ile 2'yi çarptığımda şu geldiği yerde bu arkadaş 1 atmosfer basınç yapıyormuş. 5 atmosferlik gazın 1 atmosferi geçmiş demek ki. O zaman A kabındaki yani 5'in yüzde kaçı 1 atmosfer yapar dersek buradan %20 olarak buluruz ki A kabındaki gaz moleküllerinin %20'si B kabına geçmiştir fikrini ben burada doğrulamış olurum.
A kabındaki son basınç 4 atmosfer olur mu? Evet. 5'ten 1 gitti. 4 kaldı. Doğru. Musluk sabit sıcaklıkta tekrar açılıp basınç dengesi sağlanıncaya kadar beklenirse her iki kaptaki gaz basıncı 3 atmosfer olur mu? Bulalım. 5 atmosfer gaz 3 litre hacim kaplarken 5 litreye yaydığımda ben bunu ne kadar hacim kaplar? Evet, 3 atmosfer. Her iki kapta da 3 atmosferlik basınç olacaktır. Doğru cevap da E seçeneği gelir. Aşağıda verilen sürtünmesiz pistonlu kapta bulunan gaz dengede iken piston üzerine bir adet tuğla konulduğunda hacim yarıya inmiş. Yani ne oldu? P0 basıncım vardı. 4V hacim kaplıyordu. İkinci durumda 2V hacim kapladım ve P0 artı tuğla oldu. Öyle düşün. Şimdi burayı sadeleştirirsek şurası 2 olur. O zaman 2 tane P0 eşittir P0 artı T ise buradan P0 eşittir T olur. Yani tuğlanın ağırlığı P0 kadarlık bir basınç yapıyor. Şimdi diyor ki sabit sıcaklıkta hacmin V olması için toplam kaç tuğla koymam lazım? O zaman şöyle bir şey yapacağım. 4V hacminde P0 basıncı varken V hacminde ne olur dersek burası 4P0 olur. Zaten P0 var. O zaman benim bunun üzerine 3P0 daha koymam lazım. Yani 3 tuğla koyarsam toplamda bu V hacmine gelmiş olurum. Sürtünmesiz pistonla kapatılmış bir miktar belli miktarda ideal X gazı piston üzerine sabit sıcaklıkta M kütleli cisim konuluyor. Yani şöyle düşün. Bak gözünde canlandırmak çok önemli diyorum ya. Şöyle musluklu bir kap olduğunu düşünelim şunun. Pistonlu bir kaptayım. Ve ben bunun üzerine, şurası piston, bunun üzerine ben M kütleli bir cisim koydum. M kütleli cismi koyduğumda ne olur? Piston daha da aşağı inmez mi? Ağırlık yapacak sonuçta, pistonu sıkıştırmak gibi bir şey. Dolayısıyla ne olur? İlk durumda bir basıncım var. Ama bu basıncım ne olacak? Gitgide azalacak mı, artacak mı? Artması lazım. Bak ok aşağı doğru gidiyor. Yani azalış yönüne doğru gidiyor. Hayır. Basıncım artacak. Bu grafik o yüzden hatalı çizilmiştir. Basıncım artacak. Bak dikkat et, ok yönü. Basıncım artarken PV çarpımı değişmeyecektir. Doğru. Basıncım artarken de birim hacimdeki tanecik sayısı. Birim hacimdeki tanecik sayısı. Burada tanecik sayım sabit. Hacim küçüldüğü için birim hacimdeki tanecik sayım da artacaktır. Buradaki grafikte doğrudur. Doğru cevap D seçeneği olur. Şekil 1'deki şırınganın içine sıcaklığı 50 santigrat derece olan saf sudan bir miktar çekilmiş ve ucu bir tıpayla kapatılmıştır. Güzel. Daha sonra şekil 2'deki gibi şırınganın pistonu yukarıya çekildiğinde saf su içinde kabarcıklar oluştuğu gözlenmiştir. Ne yapıyoruz? Hava çekiyoruz sonuçta. İçeriye hava çektiğimizde ya da işte orada hacmi genişlemesi söz konusu. Burada hava varken çekiyorum ve hava kabarcığı oluşuyor. Şimdi diyor ki buna göre hangileri doğru olur? Şırınga içindeki havanın basıncı ne olur? Azalır. Çünkü ben bunun ağzını kapattım ya. Ağzını kapattım tıpayla. O zaman dışarıda ben hava çekemeyeceğim. Ağzı kapalı iken ben şırıngayı yukarıya doğru çekersem ne olur? O içerideki havayı daha düşük bir hacme doğru, daha büyük bir hacme doğru genişlettiğim için basıncı küçülecektir. Dolayısıyla bu doğru.
Şekil 2'deki saf su kaynamaktadır. Kaynar. Nasıl kaynar? Biz şunu biliyoruz aslında, maddenin hallerinden sen bunu biliyorsun. Bir sıvının üzerindeki açık hava basıncının değerini düşürürsek sıvının buhar basıncı atmosfer basıncına ya da dış basıncı eşit olduğu anda sıvıda bir fokurdama olayı, yani bir kaynama olayı gözlenir. Bunun için sıcak olmasına gerek yoktur. Mesela burada negatif bir basınç uyguladığımızda su üzerine, eğer suyun buhar basıncı bu basıncı dengelemeye yeteri kadar büyükse o zaman sıvı kaynayacaktır. Dolayısıyla burada bana ne diyor? Şırınganın pistonu yukarı doğru çekildiğinde saf su içinde kabarcıklar oluştuğu gözlenmiştir. O zaman burada kaynamayı gözlemliyorum işte. Son durumda saf suyun ortalama kinetik enerjisi başlangıca göre azalır mı? Şimdi burada bir enerji kaybı var. Yani şöyle düşünmek lazım. Sonuçta bir kaynama olayı gözleniyor. Kaynama olayı gözlenirse ne olur? Şimdi kaynama aslında enerji gerektiren bir olay. Dolayısıyla ben burada eğer bir fokurdama olayı oluyorsa demek ki burada su enerjisini üzerinden atıyor demektir. 50 dereceden başladım ben bu işe. Burada kaynama oluyorsa biraz üzerinden enerji atacak. Çünkü kinetik enerjisi yüksek olan moleküller uzaklaşacaktır. O zaman sıcaklıkta bir miktar azalma görürüz. Sıcaklık azalırsa da saf suyun burada kinetik enerjisi de azalacaktır. Doğru cevap E seçeneği gelecektir. Bu soruyla birlikte Boyle kanunu bitirmiş oluyoruz. Şimdi sırada Charles kanunu var. O kısımda tekrar görüşmek üzere.